Herkese selamlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars hileli Brawl Stars deniyorum arkadaşlar. Hileli Brawl Stars'ta tüm karakterleri deneyeceğim. Şimdi ben hileli Brawl Stars'ta çok değişik bir harita buldum. Ada işgal diye. Bu eski haritalar falan da yüklü bunda. Yeni sürümlü bu arkadaşlar. Ve 35 karakter bulunması çok da şey değil mi böyle yani? Merak edici değil mi? Şimdi o Sprout'u yani merak ettiğiniz efsane mi gizemli mi, ben size şimdi onu söyleyeceğim arkadaşlar. Evet, bakalım Sprout kim ney? Sprout gizemli karakter olarak gelecek arkadaşlar büyük ihtimalle zaten. Açıklamasını şuradan okuyalım. Sprout patlamadan önce zıplayan bir tohum yumağı atar. Tohum yumağı düşmana doğrudan isabet ederse hemen patlar diyor. Süperi de yani ultisi de Sprout süper tohumunu kullanıp asma ağacında bir duvar oluşturur. Bu duvar bir süreliğine düşmanları geçirmez diyor. Arkadaşlar ben birkaç el oynadım dostlukta. Şuradan Sprout'u seçelim. Büyük ihtimalle zaten şey gelecek. Neydi lan, gizemli. Yıldız güçlerini falan bile yapmışlar yani. Eğer bunlar olursa zaten bakarız. Bitki işgali. Fotosentez. Biz fotosentezi seçelim. Hiç şey yapmadan, uzatmadan direkt devam ediyorum. Arkadaşlar merak ettiğiniz başka karakterler varsa skinleri falan onları şey yapabilirim. Çok zor karakter ya. Acayip zor. Daha demin bir kalkan oluşturdu. Gören var mı? Lan öldüremedim bir adamı. Çok zor. Hı. Evet arkadaşlar, duvarımı şuraya atıyorum. Evet, öyle bir duvar oluşturuyor. Aha. Şöyle. 6 kişi kaldı. Şuraya ultimizi attım. Bakın hiçbir hasar da falan geçirmiyor. Bayağı iyi karakter. Efsane bir karakter bence.
Ama gereksiz bir karakter. Eğer gerçekte de şey yani bizim BS'de de öyle, eğer böyle olursa ne bileyim ya. Biraz gereksiz. Oğlum nereden anladım ya? İkinci olduk arkadaşlar. İyi. Hiç sıkıntı değil. Burada klan mulan kurdum arkadaşlar zaten. Videonun aşağısında linki bırakayım açıklamada. Bilmiyorum. Şöyle kıyafetleri var arkadaşlar tüm skinlerin. Evet işte ben merak ettiğiniz ikinci karakterin skinine geliyorum. Dynamike'ın skinini herkes çok merak ediyordur. Ve bunda sadece Rosetman oynadı. Bir de ben oynadım. Ha, kendimi öne çıkartıyorum falan. Filan işte. Ya ben oynadım derken evet gördüğünüz gibi Koç Mike karşımızda. Ben oynadım derken birçok kişi oynuyor arkadaşlar. Şu anda Nus Brawl Stars. Ama güncellenmemiş haliyle oynuyor. Bu zaten daha yeni güncellendi. Dün mü? Ondan önceki gün mü ne? Bunda da direkt şey yapalım. Bunda bile hata var arkadaşlar. Bakın skinimiz kırmızı değil mi? Şöyle attığı bombaları görüyor musunuz arkadaşlar? Attığı bombalar mavi. Yani onu hiç ayarlayamamışlar. Kimse ayarlayamamış. Arkadaşlar. Zaten Brawl Stars yapımcıları Supercell'ler de ayarlayamadı. Şöyle şeyini de kullanayım. Öldüm. Zaten ben size göstermek için şey yapmıştım. Arkadaşlar. Ve üçüncü en merak ettiğiniz skin geliyor. Ve işte burada Horus Boğa. Çok iyi yapmışlar arkadaşlar. Bildiğin gerçek. Zaten eğer böyle olursa efsane. Bunu da nerede deneyelim biliyor musunuz arkadaşlar? Şuradan şey nerede? Yalnız yıldız değil ya şu. Ha. Bu ne lan? Yılan çayırında deneyelim bunu arkadaşlar. Direkt bunu da devam edelim ve Jackie'nin de, Jack miydi? Yok. Jackie değil. Jessie. Jessie'nin de bir tane şeyi var. Şöyle mermi. Oo. Çok iyi değil mi?
Çok iyi lan. Efsane yapmışlar. Oyun efsane olmuş. Oyunda efsane gözüküyor. Grafikleri. Oha. Kaçta satıldığını çok merak ediyorum şu an. Konuşamadım lan. Acayip iyiymiş arkadaşlar. Şunu kuralım şuraya. Hele ultisi falan efsane bir şey. Çok güzel ulti atıyor. Ben çok beğendim. İnşallah alma imkanım olur diyorum. Oha, bir hayvan gibi. Nasıl buluyorlar ya? Nasıl yani? Nasıl yani? Çok iyi bir iz bırakıyor arkadaşlar. Ben beğendim. Ben beğendiysem herkes beğenmiştir yani. Ha ha ha. Arkadaşlar videoyu likelamayı sakın ama sakın unutmayın. Kanalıma da abone olun. Elimizde zaten kıyafet yok. Virüs 8 bit. Hep oynamak istemişimdir. Oynadım. Çok iyi karakter bu da. Arkadaşlar. Oyunu yükledim. En çok Leon'la oynamak istiyordum. Oynamadım. Evet, Jesse. Karşınızda. Normale bakın. Çok salakça. Baby. Bu işte, bu çok güzel yani. Bu da yaz zaten. Kara Şövalye. YENİ geldi. Yok, bu değil. Ve Tanuki Jesse. YENİ gelecek skinlerden biri. Bunu hesaplaşmada deneyelim. Çıkacağım çünkü. Hesaplaşmadan da öleyim. Bolluk ve kıtlıkta. Bunu da deneyelim. Arkadaşlar çok efsane yapmışlar. Ben beğendim. Attığı şey ne onu tam olarak anlayamadım. Ama güzel karakter. Şu ortaya gelelim. Gebertelim şunu. Şöyle onu da atayım. Bu ne? Ha. Onu bile yapmışlar, görüyorsunuz. Sen hayırdır kardeş? Çat çat. Efsane değil mi? Ben bayağı bir beğendim. Arkadaşlar video uzun yine oldu. Hayırdır vesilesi. Ersin'im doklar beni neredesin beni dağlar. Gerizekalı ya, adam bunu görüyor. Ha.
Nerede lan? Şimdi hiç onu arayamayacağım. Gördük arkadaşlar. Tanuki Jessie'yi de. Şimdi bir elde Leon'dan gireceğim. Ciddiye gireceğim ama. Dostluk maçından falan çıkacağım. Şuradan dostluktan çıkalım. Tek yapalım. Eğer girerse tabii arkadaşlar. Ben burada videoyu kesiyorum ve geliyorum. Sizin için direkt kısa bir aradan sonra direkt geldim. Olmadı arkadaşlar. Olmuyor yani. Söyleyeyim, şeyde girilmiyor. Normalde kupa kasmak için. Ama ben burada sizin için gözünüzün önünde deneyeceğim. Birinci olacağım arkadaşlar. İlk defa oynamıyorum. Bir kere de oynamıştım. Ama denemede. Ha. Denemede oynamışım. Dynamike. Ultimiz doldu arkadaşlar. Oğlum direkt mi öldüm ya? Keşke normal Brawl Stars gibi yapsalarmış arkadaşlar. Yani normal Brawl Stars gibi derken normal gibi girebilsek direkt böyle dostlukta size gösteremesem. Bir de sizle deneyeyim. Çift deneyeyim hatta. Hatta diyecektim. Ha, evet şimdi. Çift deneyelim bir de. Belki olur. Böyle 20 saniye beni bekletiyor. Ben 5-6 kez denedim ama yok, olmadı. Belki sizin şansınıza olur diyorum ama açılmayacak galiba. Evet. Açılmadı. 11 dakika 12 dakikalara doğru gidiyoruz. Kulübümün adı Babalar arkadaşlar. Gereken kupa 0. Burada hiç şey yapmadım. Diyorum arkadaşlar, isteyen gelebilir, isteyen gelmez. Nasıl yükleneceğiniz için de bir video ayrıca çekeceğim. Haberiniz olsun. Görüşmek dileğiyle, bay bay.